GRAKOR prototip ürünümüz burada gördüğünüz gibi Savunma Sanayi Başkanlığımızın destekleriyle yüksek oranda yerli olarak geliştirildi. İçerisinde en önemli katma değerimiz olan grafenimiz mevcut. Arkasında da bazı esnek tasarımlara yer verdik. Dışında ise henüz optimize etmediğimiz bir dekoratif kaplama görüyorsunuz. Gündemimizde var. Aslına bakarsanız bu çalışmaya başlarken biz diğer zırh ürünlerini de geliştirmek, iyileştirmek amacı güdüyorduk. Bu bir başlangıç noktası oldu. Bunun devamı araç zırhları ve sonrasında bina zırhlaması gibi özel uygulamalarla.
Tamam.
Sandalyeleri alalım. 10 yılı aşkın deneyime sahip bir firmadır. Temel olarak ileri malzeme teknolojileri çalışıyoruz. İleri malzeme derken kastettiğimiz nedir? Aslına bakarsanız geleneksel endüstri, fabrikalar artık gelenekselleşmiş, neredeyse her yerde üretimi olan bazı ham maddeleri kullanmaktadır. Biz ise uçan araçlar, uzay teknolojileri gibi özel durumlar için daha fazla fonksiyona sahip yeni nesil ham maddeler ortaya çıkartmaya çalışan bir firmayız. İleri malzeme teknolojisi derken kastettiğimiz burası. Aslına bakarsanız yeni neslin, gelecek teknolojisinin ham maddelerini ortaya çıkartıyoruz.
Sonda insinler de ayakkabılarını çalışıyor.
Personel koruyucu zırh ürünlerinin şöyle bir kıymeti var bizim için. Bir kere güvenlik güçlerimiz operasyondayken, sahadayken en büyük yaşadığı tehdit mermilere maruz kalmaları. Özellikle de uzun namlulu tüfek mermilerine maruz kalmaları. Bu durumdaki ölümleri veya başka yaralanma durumlarını engellemek için personel koruyucu vücut zırhları mevcut. Bunlar genellikle yeleklere takılan plakalar halinde. Bu plakalar konusunda önemli olan bir şey var, o da hafiflik. Bir kere o personelin operasyon sırasında hareket kabiliyetinin düşmemesi veya işte ani reflekslerle yapabileceği bazı atakları yapabilmesi, bunun mümkün olması için bir kere o zırh ve yeleğin hafif olması gerekiyor. İşte biz o yeleğe takılan zırh plakası konusunda çalışmalar yaptık. Neredeyse 6 yılı buluyor bu çalışmalar.
Tam tanıdığım zaman hani çok kas işi var, çok uzun, işte nefes yapıyor. Ben o ortamı buldum, onu çekiyorum.
Grafen, karbon nanotüp gibi dünyanın en hafif ama aynı zamanda mukavemet olarak da çeliğin bile yüzlerce kat üzerinde bazı malzemeleri halihazırda zaten üretiyorduk.
Biz de bunlarla birlikte bazı ürün tasarımları yapmaya başladık ve GRAKOR dediğimiz bir proje var. O ortaya çıktı. Bu proje çalışmamızı ilk olarak Savunma Sanayi Başkanlığımıza sunduk. Sağ olsunlar, onlar da Ar-Ge Daire Başkanlıkları üzerinden bir SAGA desteği sunuyorlardı. Çok az sayıda firmanın alabildiği bir destek ve buna bizi layık gördüler. Bunun üzerine o zamana kadar fikir olarak yürüyen çalışmalarımız bir anda gerçek bir ürüne yöneldi ve yaklaşık 20 ay içerisinde, yani o kadar hazırlıklıydık ki 20 ay içerisinde ilk prototipimizi çıkarttık. Şimdi bu bahsettiğimiz koruyucu zırh plakalarının da bazı seviyeleri var. Bu seviyelerden bizim koruma sağladığımız seviye Amerikan standartlarına göre seviye 3 deniyor. Seviye 3 uzun namlulu tüfek mermilerine karşı koruma sağlayan bir seviye ve bu seviyede ilk prototipimizin adını GRAKOR olarak koyduk 20 aylık bir çalışma sonunda.
Orada bir
Plakamızın içerisinde en kıymetli katkımız bizim grafen ürünümüz oldu. Hafifliğinden yararlanarak daha hafif plaka elde edebileceğimizi öngörmüştük ki bunu da başarabildik. Bunun yanında bazı ithal tekstil ürünleri ve başka ham maddeler de mevcut. Evet, bunlarla birlikte bir plaka elde ettik. Evet, piyasada aslına bakarsanız bu kısa zamanda yenilikçi, tamamen grafenden bir ürün ortaya koymadık. Ancak grafen katkısıyla güçlendirilmiş ve daha hafif bir ürün elde edebildik.
Diğer protokol
Hem ürün olarak bir yenilik ortaya koyduk hem de bir üretim prosesinde bir değişikliğe gittik. Her ikisiyle birlikte aslında katma değeri yüksek bir ürün ortaya çıkarma şansı yakaladık.
O anda kalmış.
Maliyetlerin yükseleceğini öngörmüştük. Ancak yaptığımız çalışmalar sonucunda şunu gördük. Piyasadaki muadilleriyle neredeyse aynı maliyetlere sahip bir ürünümüz var ortada. Hatta güzel bir haber de vereyim. İthal ettiğimizi söylediğim bazı ham maddeler vardı. Bu ham maddelerin artık yerli üreticileri de var. Dolayısıyla yerlilik oranımız hem ciddi oranda yükselecek önümüzdeki günlerde, hem de maliyetler şu anki muadilleriyle kıyasla aynı seviyede diyordum ya, daha da altına düşecek. Yani rekabetçi bir maliyetimiz de var.
Diğer laboratuvarda.
Üründen işte bir sorun Evet.
İlk prototipimiz uluslararası standartlarda tanımlanmış tüm testleri başarıyla tamamladı. Aslına bakarsanız bunu seri üretime taşımak için hazırlıklarımızı yapıyoruz. Bu konuda arkamızda gerçekten büyük bir güç olan Ahlatçı Holding var. Onların bize verdiği teşvik ve hızla birlikte seri üretimimizi en kısa zamanda ortaya koymaya hazırlanıyoruz. İnşallah size müjdeli haberlerimizi bir yıl içerisinde vereceğiz ve inşallah güvenlik güçlerimize bu hafif zırh ürünümüzü en kısa sürede sağlayabilir duruma geleceğiz.